Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Gece 00.15'te başladık bir VS'ye. Bakalım neler olacak. Allah ekber. Oh my shot. Adam içimden geçecek belli oldu. Gece o ne yapmış lan o? Skin mi almış kendine? <laughs> Çok kötü. Bu uşağı biz nasıl dinlendireceğiz? O bir de göz atıyor lan bu. Allahu Ekber. Oğlum. Venom. Bu Venom bu arada. Normalde ben böyle videonun başında iyi bir şekilde konuşuyorum. Hayır. He. Normalde iyi konuşuyorum. Sonra adam maç sonuna doğru kötü çıkıyor. Ama kendisi gerçekten çok iyi biri. Bana aylardır yorum atıyor. Abi diyor neredesin lan, yeter lan diyor. Yeter lan yeter diyor. Oh. Ah. Ben yayın açayım, M24 olarak gireyim. Aynen. Bu gece son değil. Şaka şaka. Oh. Çok iyi. İçecek bir şey de kalmadı ya. Bu arada neydi lan bunun ismi? Oh. Çok fena vuruyor. Kaç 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 kaç. Cover me. O bana vurdu lan. Oh. Oh. Kaymıyor lan benimki. <laughs> Güzeldi. Bunu sevdim. Aykut bunu sevdi. Yapacak hiçbir şey yok. Ama öyle şeyler yapılır mı ya? Venom. Bak buraya bak. Allahu Ekber Venom. Ne yapıyorsun Venom? Kafayı fena aldım ha.
Çok kötü şeyler yaşıyorum. Ya bak ayak sesi geliyor, görüyor musunuz mu? Bug mıdır neyine bagayım abi bilmiyorum ama. Oğlum uçuyor bu çocuk. Güzel burada. Selam oğlum, o gece gece. Helal olsun lan. Helal lan sana. Helal lan sana Yusuf. Şuna dur bir dakika, şu tarafa alayım da. Daha sonra tekrar. Ah. Oğlum nasıl vuruyorsun? Ayıp lan. Allahu Ekber. Ah. Güzel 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 güzel. Aykut bunu sevdi. Işıklarımı da ayarlarsam. Tak. Kaç oğlum. Uf. Maşallah maşallah. Gece olduğu için tepkilerim az oluyor. Oğlum nasıl vuruyorsun lan? Çok heyecan yapıyorum ya şu M24'te. Expire.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O ne demek acaba? Blue Team Victory. Derse çok da... What? Oğlum ne vurdum ha? Ben bile şaşırdım ha. Bak böyle şeyler yaşanır. <laughs> Oğlum şu bilgisayardan şu şeyi öğretmediniz lan bana. Zıplayıp kayma mayma. Hop olma. O helal olsun. Helal olsun. Benim uykum mu var lan <laughs> acaba? Bu bilgisayar beni çok yordu ya. Arkadaşlar bilgisayar... O ne lan? Bir konuşmama müsaade et lan. Nerede oğlum? Normalde yayını...
Güzel güzel güzel. Çocuk iyi vuruyor da bu nasıl kokuyor lan bu? Kafaya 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 kafaya. Cover me.
Reloading.
<laughs> 3 dakika var lan. 3 dakika kala 28 sayı. Bence çok iyi bir sayı. Lan. Oğlum. Ne diyor lan orada? Hala çözemedim. Ha arkadaşlar, bu bilgisayar değil. Oğlum. Venom kardeş. Bak adam 10 numara oyununu oynuyor oğlum. Uf. Yine alkış ama sesli tepki veremiyorum. Binayı ayağa mı kaldırak oğlum? Benim öyle yalıtım sistemim yok. Nerede çocuk bir yerde ama. O ne lan? Hayır. Ah. Lan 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 lan. Silah bitti silah. Mermi bitti mermi. <laughs> Oğlum vuracağım mı? Vallahi vuramıyoruz, yine başladık ha. Cover me. <laughs> Güzel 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 güzel. Aykut bunu sevdi. İki defa şarjörü bitirdik orada ya. Olduğum yerde zıplarım. Çok kötü kaçtı biliyor musun? Oh. Oğlum beni bir sal. Aa, aa. Çok çekişmeli bir maç gidiyor da. Şimdi orada 2-3 kill daha alır o. Oh. <laughs>
Cover me. Reloading.
The blue team leads with 30 seconds left.
Vallahi helal olsun lan. Ben gerçekten vurma. Son saniyede aldı. Helal olsun. Helal helal helal. Güzel vuruşlar çıkarttık ikimiz de. Bence 10 numara bir maçtı. Aykut bunu çok beğendi. Hani mani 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 mani. Oo, Venom'un şeyi de güzel. Aa.
Eline sağlık abi.
Venom senin de ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel bir maç çıkarttın. Gece gece. Harbiden ellerine sağlık. Çok çekişmeli gitti ya. 10 numara vuruşlar yaptın. Hele ya şöyle gece olduğu için ben pek tepki veremedim. Sadece alkış tuttum. Ama bunu bir gündüz oynasaydık çok güzel vuruşlar yaptığın için bağırırdım valla.
Abi ben de zaten şey,
Ne?
vallahi da ben de zaten şöyleydim. Uyudum uyandım bir bakayım dedim. İsteğim kabul etmiş mi diye. Uykulu uykulu attım yani.
Ha,
Oynayamadım.
bu oynamamış halinse oynanmışı zaten boş ver. Hiç saymayalım. Ellerine sağlık tekrardan.
YouTube, tamam.
İ- Tabii tabii yarın saat 12'de YouTube'a atıyorum.
YouTube atacağım mı abi?
İnşallah.
Abi şey ben de video aldım da ben de yeni kanal açtım. Ben de atsam sıkıntı olur mu?
At at olur. Beni de etiketle. Ben göreyim oradan onu.
Tamamdır abi sıkıntı yok.
Tamamdır hadi. Kendine iyi bak.
İyi geceler abi.
Şimdi eyvah canının sağlığı.
Allah'a emanet. Bir isteğin arzun var mı?
YouTube'da yorumlara devam <laughs> edebilirsin.
Ederiz abi o sıkıntı değil ya.
<laughs> Tamamdır eyvallah. Şimdi seni siliyorum. Her zaman gibi.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam hadi kendine iyi bak. Yarın 12'de görüşmek üzere.
Hadi görüşmek üzere abim. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.